Saat 2.30 Sarıalan'dan çıkıyoruz bak. 1631 metreymiş Sarıalan'ın yüksekliği. Uludağ 2500 mü civarında bir şey. Doğru ya, en çok burada yükseliyor ya. 31'den 1631'e çıkıyor. 1600 metre. Buradan 900 metre yükseliyor. Uludağ teleferikle çıkılır. Gördün mü? Bilmeyenler öğrensin yani. Sarıalan 1631 metre.
Kurbağayaka da 1810 metreymiş.
Evet. Sarıalan'dan ayrılıyoruz. Saat 2.30.